Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. on birinci sınıf soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlerle tiyatro ile ilgili bir soru çözümü yapacağız. Tiyatronun temeli antik Yunanların yaptıkları Dionysos şenliklerine dayanır. Bu dönemde sadece iki tür oyun vardır. Kişilere korku, heyecan, acıma duygularını, duygularıyla ders vermeyi amaçlayan seçkinlere hitap eden ne diyeceğiz arkadaşlar? Trajedi diyeceğiz biz bu türe. Hemen ilk boşluğuma trajedi gelecek, işaretledim. Devam edelim. Nokta nokta ile demiş, güldürüye dayanan, güldürüye dayanacak konularını günlük hayattan sıradan insanlardan alan. Güldürü varsa bu bir nedir? Komedidir arkadaşlar. Bir diğer tür olan dram ise bu iki türün birleşimidir. Hem güldürecek hem ne yapacak? Ağlatacak. O yüzden cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye soruyor bize. Milli edebiyat tiyatroları toplumcu anlayışa göre yazılmıştır. Doğru bir ifade. Kurtuluş Savaşı anlatılıyor çoğunda zaten. Epik tiyatronun amacı sıradan insanların sorunlarının ve edebiyatın konusu olabileceğini göstermektir. Bu ya doğru bir ifade arkadaşlar. Epik tiyatro öyle isminden size çağrıştıracağı gibi kahramanlıkla alakası yoktur. Toplumsal düzenin eleştirildiği, sıradan insanların hayatının ele alındığı tiyatrolardır. Servet-i Fünun ve Fecaati dönemlerinde tiyatroda ilk kez Anadolu'nun konu edildiği görülür diyor. Bu yanlış bir ifade. Biz tiyatroda ilk defa Anadolu'yu milli edebiyat döneminde ne yapıyoruz arkadaşlar? Konu ediniyoruz. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Cumhuriyet döneminde tiyatroda tarihi konular geniş yer tutar. Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'tan önce batılı tarzda tiyatro örnekleri görülmez. Doğru, biz buna ne diyoruz? Geleneksel Türk tiyatrosu diyoruz. Hacivat Karagöz, Meddah gibi kısımları ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde bilgi yanlışı yapılmamıştır diye soruyor. Yani doğru olan bilgileri bulmam gerekiyor. Tiyatronun çıkışı Antik Roma'ya dayanır. Hayır, Antik Roma'ya değil, nereye dayanır? Antik Yunan'a dayanır diyeceğiz. Bir kesinlikle yanlış. Benim doğru cevabım da asla bir ne yapamaz? Olamaz. Üç birlik kuralına uyan tek tür dramdır diyor. Bu da çok yanlış bir ifade. Aksine üç birlik kuralını yıkan tek tür dramdır. O yüzden iki kesinlikle yanlış. O, pa, tiyatroda olaylar perde denilen bölümlerde birbirinden ayrılır. Bu doğru bir ifade fakat. O yüzden cevabımız B şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir diye soruyor. Bilinen eserlerin çoğunu bin beş yüz seksen dokuz bin altı yüz on üç yılları arasında üretti. İlk oyunlarını çoğunlukla komedi türünde verdi. Tarihi eserlerdir bunlar. Daha sonra trajedilere yöneldi. Hamlet, Kral Lear, Othello, Macbeth gibi en ünlü tiyatrolarını yazdı. Kimdir bu ünlü tiyatrocumuz? Shakespeare arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu.
Türk Edebiyatı'nın batılı tarzda yazılan ilk tiyatro oyunu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in kaleme aldığı ilk realist romanımız bizim. Bir kere A şıkkı tiyatro bile değil. Bu bir roman. Kokana Yatıyor, Direktör Ali Bey tarafından kaleme alınan bir nedir? Tiyatrodur fakat ilk oyunumuz bu değil. Şinasi tarafından kaleme alınan Şair Evlenmesi bizim ilk oyunumuzdur. Pintene Abdülhak Hamit Tarhan kaleme alır. Vatan Yahut Silistre'yi de Namık Kemal kaleme alır. Namık Kemal'in de bu tiyatroyla bir ilki var. Fakat ilk yazılan değil, bu ilk sahnelenen oyunumuzdur. İlk defa sahneye konulan oyunumuz Vatan yahut Silistre olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bu parçada anlatılan tiyatro türü aşağıdakilerden hangisidir? Siyasi amaçlı bir tiyatrodur. Bir kere burayı bir çizelim. Sanatsal değil, toplumsal amaç güdülür. Toplumda kötü giden, aksayan yanlış yönler eleştirilir. Bir eleştiriden bahsediyorum bakın. Tiyatronun halkın sorunlarını da işleyebileceği gösterilir. İşsizlik, açlık, savaş gibi konulara karşı toplumda bir bakış açısı oluşturulur. Türk Edebiyatı'nda bu türün ilk örneğini Haldun Taner vermiştir. Nedir bu arkadaşlar? Epik tiyatro. İlk epik tiyatromuzda yine Haldun Taner'in yazdığı Keşanlı Ali Destanı olarak ne yapar? Karşımıza çıkar arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa oldu. bin dokuz yüz yirmi üç elli yılları arasında tiyatro döneminde olduğu gibi bir takım toplumsal iletileri halka anlatabilmek, benimsetmek gibi bir görev e, üstlenmiştir. Nedir bu arkadaşlar? bin dokuz yüz elli üç yılları arası tiyatro nerede olduğu gibi, Tanzimat birinci dönemde olduğu gibi, burası neresi arkadaşlar? Cumhuriyet dönemi tiyatrosu dediğimiz ilk kısım bizim. Tanzimat'ta da bizim toplumu bilgilendirme, halka seslenme amacımız vardı ama bu neredeydi? Birinci dönemdeydi. Tanzimat ikide istibdat dediğimiz baskıcı bir yönetim geliyordu. Biz ne yapamıyorduk? Toplumsal bir eser veremiyorduk. Servet-i Fünun'da da aynı baskıcı yönetim devam ediyordu. Fecr-i Ati zaten sanat için sanat anlayışıyla ortaya geliyordu. O yüzden cevap Bursa oldu. Yukarıdaki konulardan hangisi yirmi üç elli arası tiyatroda ele alınmıştır? yirmi üç elli arası tiyatrolarda aile yapısı, ekonomik sorunlar ve alafrangalık özentisi her üçü de ne yapıyor? Konu olarak ele alınıyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Edebiyatın pek çok türünde eser kaleme alım-, almıştır. Yazdığı tiyatro oyunlarında korku ve kaygı psikolojisini işleyen sanatçı, anı makale gibi yazı türlerinde de dini ve siyasi konulara değinmiştir. Künye, Satırbaşı, Tohum tiyatrolarından bazılarıdır. Bu üç mükemmel eseri biz kimde görüyoruz? Necip Fazıl Kısakürek'te görüyoruz arkadaşlar.
Hecenin beş şairinden biri. Aa, mükemmel bir ipucu. Beş hececilerden tiyatro yazan birini arıyorum ben. Eserlerinde Anadolu gerçeğini işlemiştir. Anadolu insanının duygularını işleyerek milli edebiyatın memleketçi duyarlılığını zenginleştirmiştir. Akın, İlk Göz Ağrısı, Özyurt, Canavar adlı oyunları yazmıştır. Kim bu arkadaşlar? Faruk Nafiz Çamlıbel. Zaten Necip Fazıl, Müsahipzade ve İbn-i Refik beş hececiler arasında bile karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. elli seksen dönemi tiyatrosu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor bize. Toplumsal sorunları ele almıştır. Doğru. Bireysel sorunlara yönelen yazarlarımız vardır. Doğru. Eğitim sorunlarını dile getirmiştir. Doğru. Başka dillerden çeviriler yapılmıştır. Doğru. Fakat tiyatroya ilginin az olduğu bir dönem diyemeyiz. Aksine tiyatroya bol bol yoğunlaşıldığı bir dönem olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi elli seksen arası dönemde tiyatroda ele alınan konulardan biri değildir diye soruyor. Osmanlı'nın yanlışları ele alınır. Batılılaşma süreci ele alınır. Usta çırak patron çalışan ilişkisi ele alınır. Yoksul çevrelerin geçim sıkıntısı ele alınır. Fakat Tanzimat Fermanı ile gelen yenilikleri biz daha çok Tanzimat dönemi tiyatrolarında ne yapıyoruz? Ele alıyoruz. Bu dönem tiyatrolarında karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi elli seksen arası dönemde tiyatro türünde eser veren yazarlardan değildir? elli ve seksen arasını arıyoruz. Haldun Taner vermiştir. Orhan Esen'e, Turgut Özakman, Adalet Ağaoğlu vermiştir. Fakat Yakup Kadri nerede? bin dokuz yüz yirmi üç elli dönemi arasında eser veren sanatçılarımızdan biri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın ilk epik tiyatrosu ve bunun yazarını soruyor. Az önce demiştik ki epik tiyatro toplumun aksayan ve eleştirilmesi gereken yönlerini ele alan tiyatrolardır. Hangisi bunun ilk örneğini veren yazardır ve eseridir diye soruyor. Az önce de not olarak yazmıştık. Keşanlı Ali Destanı Haldun Taner tarafından kaleme alınan ve ilk epik tiyatromuz olarak karşımıza çıkan eserdir. Tiyatrolarının konularını halk kültüründen almış, eserlerinde geleneksel Türk tiyatrosunun ögelerinden de faydalanmıştır. Aşık Veysel'i keşfedip Türk edebiyatına tanıtmasıyla bilinir. Köşebaşı, Bir Pazar Günü, Satılık Ev tiyatrolarından bazılarıdır. Bu eserleri yazan kim arkadaşlar? Ahmet Kutsi Tecer'dir. Aynı zamanda Aşık Veysel'i de edebiyatımıza tanıtmıştır Sivas Aşıklar Bayramı'nda. Aşağıdaki tiyatro eserlerinden hangisi Turan Oflazoğlu'na ait değildir diye sormuş bize. Turan Oflazoğlu'nu çok ünlü bir tiyatrocumuz olarak tanıyoruz Cumhuriyet döneminde. Elif Ana Un'un, Kösem Sultan, dördüncü Murat, Sokrates savunuyor. Burada olduğu gibi Turan Oflazoğlu arkadaşlar daha çok tarihi oyunlar, tarih konulu oyunlar kaleme alır. Huzur Çıkmazı ise Haldun Taner'e Ait bir eser olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Cevabımız da A şıkkı olacak. İlk oyunu Büyükşehir bin dokuz yüz kırk iki kırk üç döneminde İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda sahnelenmiş ve çok ilgi görmüştür. Yurt dışında oyunu sahnelenen ilk Türk yazar unvanına sahiptir. Şurayı çizelim, bu önemli bir ayrıntı bize. Oyunlarından bazıları Sana Rey Veriyorum, Kadıköy İskelesi, Ayarsızlar ve Emekli. Bunlar arkadaşlar Cevat Fehmi Başkut'a ait oyunlar olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Burada hiç değinmediğimiz e, Güngör Dilmen var arkadaşlar. Güngör Dilmen'i size sorsaydı Canlı Maymun Lokantası adlı ya da Midas'ın Kulakları adlı absürt tiyatro türündeki eserlerinden mutlaka ne yapardı? Bahsederdi. Aşağıdakilerden hangisinde yanlış bir yazarla eşleştirilmiştir verilen bilgi diye sormuş. Türkiye'de Cumhuriyet'le birlikte ortaya çıkan değişimleri mizah ögelerinden de yararlanarak anlatan Cevat Fehmi Başkut doğru. Geleneksel Türk tiyatrosunun ögelerinden yararlanarak toplumsal olayları eleştiren doğru. İlk epik tiyatromuz olan Keşanlı Ali Destanı'nı yazdı demiştik. Hürrem Sultan Tohum ve Toprak, Tanrılar ve İnsanlar gibi oyunlar kaleme alan Turan Oflazoğlu'dur demiş. <clears throat> Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Hürrem Sultan Turan Oflazoğlu'na ait bir eser değildi. Bunu çok çok iyi biliyoruz. Ah Şu Çılgın Türkler adlı oyunu birkaç ay içinde iki yüz baskı yaparak rekor kıran Turgut Özakman doğru. Tiyatrolarının konularını genellikle köylülerin sorunlarından, Anadolu'nun güneyindeki köylerde yaşayanlardan alan da Recep Bilginer'di. Sizden Hürrem Sultan Tohum ve Toprağın kime ait olduğunu yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Sizler de mutlaka tiyatrodan bol bol soru çözümü yapmayı ve bol bol soru çözmeyi unutmayın arkadaşlar.